Herkese merhaba. Eylül ayındaki tutulmalardan hemen önceki döneme girdik. Biri Başak'ta, biri Balık'ta iki tane tutulma yaşayacağız. Kova dolunayının ışığından yeni çıkıyoruz ve Kova çağında, Plüto da Kova'da olduğu için oldukça güçlü ve devrimsel bir enerjinin içinden geçiyoruz. Büyük bir kolektif değişim içindeyiz. Birbirimizle nasıl bağlantı kuruyoruz? İlişki kuruyoruz, iletişim kuruyoruz, etkileşime giriyoruz. Başka insanların enerjileriyle nasıl enerji değiş tokuşu yaşıyoruz? Gruplar olarak, bir aile olarak, bir çift olarak nasıl bir araya geliyoruz? Nasıl bir kolektif oluşturuyoruz? Kolektif birliğe gelmek ve o birliğin içinde iletişim kurabilmekle ilgili nasıl iletişim kurduğumuz, nasıl konuştuğumuz, ne söylediğimiz, hangi tonu kullandığımız, nasıl insanlar var çevremizde, ne çeşit arkadaşlarımız var, nasıl bir topluluğun parçasıyız. Bu konular çok önemli artık. Çünkü Kova insanlarla, insan grupları ile, topluluklarla, grup organizasyonlarıyla, takım çalışmaları, ruh ailemizle, ruh kabilemizle ilgili. Aynı zamanda devrimsel, radikal, şok edici, egzantrik, inovatif, fütüristik, çılgın ve vahşi, öngörülemez, geleneksel olmayan her şeyle ilgilidir. Kova çoğunlukla kuralları yıkmakla ilgilidir ve kovanın yöneticisi Uranüs, ikizlerin ilk derecelerinde şu an. Yani çok çok yeni bir şeyler oluyor. Bu boyutta nasıl var olduğumuz, birbirimizle nasıl bağlantı kurduğumuz ve nasıl daha büyük bir şeyin parçası olduğumuzla ilgili güçlü yeni bir dalga içindeyiz. Bu ne demek? Benim yerim burada ne? Başkalarına nasıl etki ediyorum? Ne yapıyorum? Bu çok önemli. Çünkü şu sıra terazideki Mars'ta Koç'taki Satürn'le karşıtlık yapıyorlar. Bu yakın ilişkilerimizde bir itiş ve çekiliş enerjisi olabilir. Yani birisi bizi baskılayabilir, bir otorite tarafından engellenebiliriz. Her şeyi çok hızlı yapmak isteyebiliriz. Mars işleri hızlı yapmak isteyebilir ama Satürn yavaş olmak istiyor.
Bir çeşit adalet içinde savaşmak durumunda kalabiliriz. Çünkü Mars terazide. İlişkilerdeki yerimizle ilgili de bir yerde çatışabiliriz. Tetiklenebiliriz veya provoke edilebiliriz. Kolayca hayal kırıklığı veya iritasyon hissedebiliriz. Kendi tarafımızı ortaya koymaya çalışabiliriz. Kendi üstümüze koyduğumuz engelleri de deneyimlemek üzereyiz. Kim olduğumuzun etrafındaki illüzyonları deneyimleyeceğiz. Çünkü Neptün de Koç'ta ve Satürn'le kavuşuyor, Mars'a karşıtlık yapıyor. Yani bazı illüzyonlarla yüzleşeceğiz ama Koç'taki Satürn bu illüzyonları kesmemizi sağlayacak. Kim olduğumuzla ilgili illüzyonlardan çıkıyoruz ve kim olduğumuzu karşımızdaki aynadan öğreniyoruz. Karşıtlık enerjisinin içine itiliyoruz, köşeye itiliyoruz ve ne kadar ilerlediğimizi de görüyoruz. Duygusal olgunluğa ve durumların üstüne yükselmeye gelince Satürn bize farklı perspektifler sunuyor. Daha olgun, daha bilge veya daha deneyimli birinin kılıfıyla yeni bir yapı, yeni bir disiplin öğrenebiliriz. Geçişler çok güçlü. Tutulmalar, Satürn, Neptün ve Uranüs'ün burç değiştirmesi, kolektif seviyede daha önce deneyimlemediğimiz bir enerjideyiz. Ve bu daha fazla işlemeyen programlardan çıkma fırsatı doğuruyor. Ve Kova ve Uranüs ise gelecekle ilgili ve Satürn ise yapılandırma ile ilgili. O zaman şu anda deneyimlediğimizden çok farklı bir gelecek yapılandırıyoruz. Ama bir vizyonumuz var, bir hayalimiz var ve bizimle aynı vizyona ve hayale sahip olanlarla bir araya gelme zamanı. Kovadaki Pluto bununla ilgili. İnsanların gücü. Aynı hayali ve vizyonu paylaşan insanların topluluğunu oluşturmanın gücü. Tamamen aynı olması da gerekmez. Aynı niyette birbirine benzer vizyonlar da olabilir. Sadece iki kişi bile olsa aynı tutku, aynı vizyon, aynı hayalle bir araya gelmek onu yapılandırmak için çok güçlüdür. Fakat aynı zamanda ani ve radikal değişimler de deneyimleyebiliriz. Çünkü Uranüs terazideki Mars'la ve Kova'daki Plüto ile güçlü bir hava üçgeni oluşturuyor. Bizler burada kolektif bilinci değiştiriyoruz. Düşünce şekillerimiz değişiyor çünkü hava enerjisi düşünce döngülerimizle çok bağlantılıdır. Kesinlikle bu gerçekliği uzun zamandır oluşturan o toksik zihinsel döngüler ve programlardan çıkıyoruz.
Şimdi yeni bir gerçeklik oluşturuyoruz. Mental programlamalarımızı ve döngülerimizi değiştirerek oluşturuyoruz. Kova, Terazi ve İkizlerin ilk derecelerindeki güçler Uranüs, Mars ile ve Plüto ile bizi konfor alanlarımızdan çıkaran bir çeşit idrak veya bilgi olarak gelebilir. Çok ağır da çok hafif de değil enerji. Zaten yaşamın kendisi de böyle. Siyah veya beyaz değil. Her şey karanlık ve ağır veya hafif ve aydınlık da değil. Dualite var. Hepsi içinde. Fakat varlığımızın içsel halini kontrol edebiliyoruz. Daha doğrusu dönüştürebiliyoruz. Ama dışımızda olan hiçbir şeyi kontrol edemiyoruz. Hiçbir şekilde bizim dışımızdaki koşulları kontrol edemiyoruz. Zamanla öğreniyoruz. Yaşam bize dışsal sonuçları ve ne olacağını kontrol edemediğimizi anlatıyor. Aslında burada kuantum öğreniyoruz. Tabii ki bunu anlamak önemli çünkü dışsal koşullar içsel halimizi daha da çok etkilerse dışsal koşullarımız daha da çok bozuluyor. Bu arada Merkür de düz hareketine başladı. Bizler daha önce uzun zamandır bir araya gelmediğimiz insanlarla veya sevdiğimiz biriyle bir araya gelebiliriz. Bitmemiş bazı işlerimizi bitirme zamanı. Planların değişmesine, düşünce şeklimizin değişmesine izin verme zamanı. Paradokslar birlikte gerçekleşebilir. Paradokslarda karşıtlık yoktur. Sadece zihnimiz kendimize göre mantıklı olmayan şeyleri anlamayabilirler. Büyümemize engel olan zihinsel çerçevelerden dışarı çıkmayı öğreniyoruz ve bu büyümemizi sağlıyor. Duygusal bedenimizin ve zihinsel farkındalığımızın büyümesi. Jüpiter de şu an Yengeç'te ve duygusal farkındalıklarımızı büyütüyor. Burada cömertliğini en iyi şekilde gösteriyor. Çünkü yengeç anne, ev, aile, güvenlik ve yemekle ilgili. Venüs de şu sırada yengeçte. Yani şu an büyük bir duygusal dönüşüm, duygusal bilgelik ve olgunluk etkisi alıyoruz. Venüs'te uyum, sevgi, değer, özdeğer ve özgüvenle ilgili. Yani bize değerli hissetmek için kendimizi sevmemiz ve değer vermemiz gerektiğini anlatıyor.
Kendimize verebildiğimiz her şeyi başkalarına da verebildiğimiz için başkalarına da değer verebiliyoruz. Bunu hak etmemiz gereken bir şey yok. Doğduğumuzda sevginin varlıklarıyız ve çoktan değerliyiz. Fakat bunu unutuyoruz. Bu yengecin güzel yerleşimleri kalplerimizi açmayı, duygusal merkezlerimize bağlanmayı, daha yüksek duygusal merkezlerimizin kilidini açmayı ve içimizdeki o bilgelikle bağlantı kurmayı öğretiyor. Buradan duygusal dışavurumla ilgili daha büyük bir hikaye de var. Bizi duygusal ve zihinsel çerçevelerde kilitli kalmaktan koruyan kavramlardan kurtuluyoruz. Şimdi gerçek karmik ve darmik patikalarımızla bağlantı kuruyoruz. Karmamız ve darmamız. Karmamızdan kurtuldukça yaşam amacımız önümüzde açılıyor. Yaşamımızda olması gereken insanlarla bağlantı kuruyoruz. Ve kimin yaşamımızda şu an belirdiğine iyi bakalım. Eğer gerekiyorsa gerçekten bir şeyi bitirebiliriz. Ve o kavramdaki koşullarımızı yeni bir seviyeye sıçratabiliriz. Aynı zamanda şok enerjisi bu ve şoklar güzeldir. Çünkü bizi hızla konfor alanımızdan ve yuvamızdan dışarı iterler. Beklemediğimiz bir yere bizi çekerler. Satürn bize baskı yapar ve çoğu zaman baskı öğrenmemiz için gereken bir şeydir. Satürn öğrenmemizi, anlamamızı sağlar. Baskı altındayken normalde yapmayacağımız şeyleri yaparız. Satürn baskı yaparak bir şeyin içindeki özü çıkarır. Satürn'ün baskısı bir şeyi düzenlememiz için gelir. Onunla bağlantı kurmayı bilirsek ve şikayet etmeden düzenlersek hayatlarımız için kalıcı değişimler yaratırız. Ara verip gözlemlemek ve yeni bir seçim yapma zamanı. Şikayet etmemeye çalışarak, çünkü mutlaka bize bir şey öğretir. Şikayet etmek daha kolay görünebilir ama sonuca gitmemizi engeller. Enerjimizi sömürür. Hiçbir şeyi daha kolaylaştırmaz. Odaklanmamızı engeller ve sadece bir illüzyondur. Geçici bir rahatlama ve aslında çok egoistçidir. Gelen baskının nereden geldiğini ve neyi düzenlememiz için geldiğini gözlemlersek mutlaka yeni bir şey öğreniriz.
Dünyada olan olaylarla da ilgili şikayet etmemiz bizi hiçbir yere götürmez. Hatta kendi titreşimimizi yükselttiğimizde bizim gerçekliğimiz ve yaşadığımız dünya değişir. İyi olduğumuz şeyi yaptığımızda, otantik olduğumuzda, kendimiz olabildiğimizde doğru işleriz. Ve başkaları da aynı şeyi yaptıklarında, onlar da otantik olabildiklerinde ve gerekli yetenekleri ve potansiyelleri gösterdiklerinde kolektif bütünlük içinde işleyen bir topluluk olabilir. Ve insanların gerçek gücü bu olabilir. Fakat düşünün, hepimiz bir araya geldiğimizde ve şikayet ettiğimizde hiçbir şeyi değiştiremiyoruz. Aslında sadece sistem daha da çok çöküyor. Kova çağında asıl değiştirmemiz gereken şeyi daha iyi anlayacağız. Büyük transitler bizi tamamen yeni bir yaşama şekline doğru itiyor. Ve sistem de değişiyor. Sistemin düzelmesi insanların devlete ve sisteme isyanıyla olmayacak. Olsaydı şimdiye kadar olurdu. Hiçbir şey düzelmeyecek. Her şey daha da kötüye gidecek. Bireylerin düzelmeye başlamasından önce dibe doğru vuracağız. Bireyler kendileri değişmesi gerektiğini anladıkça ve kendi otantik özlerine döndükçe toplumda kendi potansiyelinin en üstüne doğru gitmeye başlayacak. Bu süreç uyanış çağında dalga dalga büyüyerek devam edecek. Herkes kendi doğrusunu bulmaya doğru gittiği bir topluma uyandıkça toplumda düzelecek. Kitlesel kriz ve kaoslara neden kalmayacak. Ama oraya kadar kolektif kaos ve krizler yaşayacağız. İnsanlar organik gıdalar ve daha iyi yaşamamız için gereken konuların öneminden bahsedip duruyorlar. Fakat bunların hiçbirinin eğer biz gerçek işi yapıp kendi üzerimizde çalışmazsak hiçbir önemi yok. Gerçek olan bu. Biz arınmadan daha sağlıklı olmayacağız. Kendimize yalan söyleyebiliriz. Bir illüzyonun içinde yaşayabiliriz. Büyük öğretiler öğrenip birbirimize büyük konuşmalar da yapabiliriz. Her bilginin en derinini de öğrenebiliriz. En büyük meditasyonları yapabiliriz. Ama eğer dönüşüm için gereken çalışmaları yapmazsak, düşük frekans duygulardan arınmazsak asla iyileşemeyiz. Birey olarak da, kolektif olarak da.
O zaman gerçek bir toplum yaratabiliriz. Herkesin kendisi olabildiği ve herkes kalbinden yaşayan insanları kendine çekebilir ve dışarıda ne olursa olsun saf neşeyi deneyimleyebilir. Bizler kendi işimizde kalmalıyız. Kendi merkezimizde. Başka insanların sorumluluklarını onlara bırakmalıyız. Sadece kendi üstümüze düşeni yapmalıyız. Kova çağı herkesin en iyi olduğu ve otantik olarak onun yeteneği olan şeyi ortaya koyduğu bir zaman. Toplulukta herkesin en iyi olduğu bir şey var. Gücü orada. İçimizde de bunu yapıyoruz. Kendimizin kayıp parçalarını topluyoruz. Kayıp kabilemizi, içimizdeki kayıp ailemizi, unuttuğumuz, baskıladığımız, terk ettiğimiz taraflarımızı. Onlar da birleşiyorlar. Eğer hoşlanmadığımız parçalarımızı kesersek, bastırırsak nasıl bütün olabiliriz? Kendimizi sevsek bile toplumdaki maskemize uymayan taraflarımızı seviyor muyuz? Yani sadece toplumun şartlanmışlıklarına uymuş taraflarımızı mı seviyoruz? Kendimizle ilgili aldanmalarımız ve yalanlarımızla, kendimizle ilgili illüzyonlarımızla yüzleşeceğiz. Çok güzel. Nerede hala inciniyoruz? Bunlar bizim kendimizle ilgili göz ardı ettiğimiz, reddettiğimiz, bastırdığımız veya kapattığımız taraflarımızı bize gösteriyor. Biz bunları yaptığımız zaman onlar bize başkalarından geliyor. Zorlanmalar, testler, tehditler, kavgalar, çatışma ve tartışmalar, anlaşmazlıklar, tetiklenmeler olarak geliyor bize. Bunların hepsi bize öğretmen. Her şey ve herkes bir öğretmen. Özellikle bu tutulma döneminde kesinlikle unutmamamız gerek. Zamanın enerjisi bizi yaşamın kutsallığının bilincine çağırıyor. Kova, travmalarımızla ilgili ve bizler başkalarıyla bağlantılarımız aracılığı ile toplum içinden, arkadaşlarımızla ilişkilerimiz içinden travmalarımızın nasıl çalıştığını daha çok anlayacağız. Kolektif seviyede olaylarda travmaların anlamını ve derinliğini bize gösterebilir. Bu bizim gelişimimiz için gereklidir. Özümüz, kişiliğimiz olmadan büyüyemez. Özümüz var, birliğimiz var, içsel güneşimiz. Özümüzün etrafında ise maskemiz olan kişiliğimiz oluşuyor daha büyük bir dairede. Özümüz üç boyutlu dünyada kişiliğimiz olmadan hayatta kalamaz. Yani kişiliğimize ihtiyacımız var. Egomuz var üstünde.
İşimizi yapamayız. Kibar olamayız. Fonksiyonel olamayız. Yani özümüzün büyümesi için buna ihtiyacımız var. Aynı zamanda travmaya da kendimizle bir olmaya gelmemiz için ihtiyacımız var. Çünkü travma bize dünyamızı dönüştürmemiz için gereken dersleri veriyor. Doğduğumuz an bile bize travma. Bedenimizle travma yaşıyoruz. Korkutucu bir şey değil. Organik bir parçamız. Büyümemizin kodunu tutuyor ağacın tohumu. Tüm programa ve ağacın koduna sahip. Tohum büyümemiz için gereken tüm bilgiye sahip. Fakat biz onun korkutucu, tehlikeli ve kötü olduğunu öğrendik. Aslında büyümemiz ve ışıldamamız için gereken yol. Kendimizi böyle yeniden programlıyoruz. Bir şeyle ilgili duygumuzu değiştiriyoruz. Bizi aynı seviyede tutan ve büyümemize engel olan tohumlardan artık kurtuluyoruz. Aynı kalamayız. Her zaman dönüşmeliyiz. Yaşamın güzelliği değişimde. Yaşam bizi değiştiriyor. Ama biz değişmeden korkarak takılı kalıyoruz. Eğer değişirsek başkalarının bizi nasıl göreceğinden korkuyoruz. Eğer değişirsek kimliğimizi kaybederiz diye korkuyoruz ve maskemize çok sadık kalıyoruz. Yaşamdaki rolümüze, geçmişe ve travmalarımıza sadık kalıyoruz. Acıya ve yaşamda yaptığımız şeylere sadık kalıyoruz. Bir şeyleri nasıl yaptığımız bizi oluşturuyor. Kova ise bize hayattaki rolümüzden, bir şeyleri yapma şeklimizden, bedenimizden, travmamızdan daha fazlası olduğumuzu anlatıyor. Ve bu geçmişin kuralları ile yönetilemez. Ama biz artık bir işe yaramayan geçmişin kurallarını takip ediyoruz. Geçmişte takılıp kalıyoruz. Aynı eskiyi tekrar ediyoruz ve tekrar neden aynı şeylerin olduğunu merak ediyoruz. Uranüs ve Kova ile kuralların değişme zamanı geldi. Devrimsel egzantrik Uranüs. Kuralları yıkacak, var olmanın, görmenin, yeni formlara evrilmenin, yeni paradigmalara açık olmanın zamanı geldi. Eğer sadece %1'imiz bile yüksek bilinç ve aydınlanmaya kendini açarsa kolektif bilinç değişir. Kolektif bilincini yukarı çekiyoruz. Tüm kolektifin sadece %1'i gerekli ve bunun bilincinde olan bizler bundan sorumluyuz. Kendi ruh kabilemizle bağlantı kurmamız çok önemli. Bu yüzden adımız kabile.
Ben kendimi bir kabile lideri filan sanmıyorum. Ruh parçalarımı arıyorum. Bir olabilmek için, bütünleşebilmek için kardeşlerimi arıyorum ve buluyorum. 2022'den beri, daha doğrusu onlar beni buluyor. Her geçen gün kabilemiz büyüyor. Beraber uyanıyoruz ve dönüşüyoruz. Kalplerinizden davranmak ve koşullarımızı kontrol etmemeye çalışmak çok önemli. Her şey bilincin ve yaşamın kutsal enerjik ağının bir parçası. Her şey birbiriyle ilişkide. Her şey birbirinden ayrı değil. Her şey çarktaki dişliler. Bize konuşan herkesin bir anlamı var. Ama aynı zamanda da bir rüya. Burada deneyimlediğimiz bir rüya. Farklı bir çeşit simülasyon. Rüyalarımız, onlar da farklı simülasyonlar. Yine bize bizimle ilgili çok şey anlatıyorlar. Yaşadığımızı sandığımız aslında gözlerimiz kapalı iken olandan daha farklı sürekliliği olan bir kaliteye sahip. Bir rüyanın ortasında bir rüyada olduğumuzu anlamak gibi. Bize uyanış getiren bir rüya. Bağlantılarımız, ilişkilerimiz ve başkaları ile olan durumlarımızdan gelen bir uyanış. Tüm yaşamlarımız boyunca seyahat eden ve asla ölmeyen ruh varlıklarız aslında. Bunun farkına varıp korkuya düşmememiz gerek. Sistem bizi korkuda tutuyor, dönüştürüp özgürleştirene kadar. Çünkü korkudayken ruh amacımızla hizalanmayan şeyler yapıyoruz. Korkudan ve düşük frekanstan çıkmak için düşünce ve duygularınızla çalışmayı öğrenmelisiniz. Korkusuz olduğunuzda ruhunuzla hizalanan bir gerçeklik yaşayacaksınız. Çünkü rüyadayız. Kolektif olarak daha içinde iyi hissettiğimiz bir rüya yaratabiliriz. Bir kolektif kabusu görmeye değer bir rüyaya çevirelim. O zaman uyananları, ki uyanma yoluna girmeyenlerin beni dinleyeceğini sanmıyorum. Güzel bir rüya görmek için, kendilerini deneyimlemek için dönüşüme davet ediyorum. Kayıp kabilemizin parçaları bir araya geliyor ve ilahinin otantik ifadesinin her bir parçasını her birimiz ortaya koymak için hazırlanıyoruz. Bilinçsel yolculuklara çıkıyoruz. Siz de bilincinizin dönüşmesine hazırsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese güzel günler ve yeni bir rüya oluşturma diliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.